Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte o ferahlatan aromasıyla mis gibi limonlu cheesecake yapacağız. Bunun için ilk önce iki paket burçak, burçak bisküvimi robotumun içine alıyorum. Ve bunları toz haline gelene kadar eziyorum. Evet, toz haline geldi. Şimdi bunun içine iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağımı alıyorum. Bunu da karıştırmaya devam ediyorum. Evet, şimdi bisküvimi kek kalıbıma alacağım. Ben kenarlarına alüminyum folyo getirdim. E, çünkü cheesecake'imizin yanmaması için bunun olması gerekiyor. Şimdi bisküvimi kek kalıbının içine alıyorum. Evet, e, iyice bardakla bastırdıktan sonra bunu e, buzdolabımızın dondurucusuna alıyoruz ve yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyoruz. Evet, şimdi cheesecake'imizi hazırlamaya başlayalım. dört yüz gram labne peynirimiz var. Bunun içine bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Ve bu ikisini güzel bir şekilde çırpacağım. Evet, güzel bir şekilde çırptım. Şimdi bunun içine bir paket kremamızı alıyoruz. Şöyle iyice sıyırayım. Evet, koyduktan sonra çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi bunun içine iki yemek kaşığı nişasta unumu ekliyorum. Ve son olarak iki tatlı kaşığı vanilyamı da ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Evet, üç adet yumurtam var. Bunları teker teker ekleyerek çırpmaya devam edeceğim. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi bunu kalıbımın içine döküyorum. Evet, döktükten sonra şöyle iki üç kez vuralım. Evet, su doldurduğum bir tepsiyi fırınımın tabanına koyuyorum.
Bu kekimizin çatlamaması için hazır olan kekimizi de önceden ısıttığımız yüz elli derece fırına veriyoruz. Ve yaklaşık kırk beş elli dakika kadar, e, hiç kapağını açmadan pişiriyoruz. Evet, kekim pişti ancak, e, fırınım tamamen soğuyana kadar onu, e, kapağını açmıyorum. Şimdi limonlu sosu hazırlamaya başlıyoruz. Tencerenin içine bir su bardağı limon suyunu alıyorum. Bir su bardağı suyu alıyorum. Bir su bardağı şekerimi alıyorum. Yarım çay, e, yarım çay kaşığı zerdeçalımı alıyorum. Bu, e, renginin daha da sarı olması için siz isterseniz katmayabilirsiniz. İki buçuk su bardağı, iki buçuk yemek kaşığı da nişastam var. Evet, ocağımın altını yaktım. Şimdi bunu pişiriyoruz. Evet, sosumuz hazır. Şimdi tek bir aşama kaldı. Kekimizi, e, sosuyla birleştiriyoruz. Şimdi limonlu sosumu kekimin üzerine dökeceğim. E, ben, e, kekimin tabanına, e, su koyduğuma rağmen çatlamasını önleyemedim. Eğer siz başka bir taktik biliyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi limonlu sosumu kekimin üstüne alıyorum. Evet, kekime kremasını sürdüm. Şimdi bunu bir gün boyunca dinlendiriyorum. Evet, cheesecake'imiz hazır. Gerçekten harika oldu. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Evlerinizden huzur, sofralarınızdan bereket eksik olmasın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.